Arkadaşlar bugün e, bir dükkan boyama projemiz var. Şöyle daha önce bu dükkanın şu görmüş olduğunuz şapkalı karşı duvarını geçen yıl boyamıştım. Şu yarısı kalmıştı. E, şimdi hem o yarısını tamamlayacağız hem de doğramalarının hakkından geleceğiz. Doğramaları gerçi metal değil ahşap ama hani içi dışı aynı renk. Çünkü zaten e, hani ufak tefek süs eşyalarının satıldığı bir yer. Yani arka plan ne kadar sade olursa e, ürünler ürünler de o kadar ön plana çıkacaktır. Kızlar kupları sökmeyle başlıyorlar. E, dediğim gibi karşısı zaten boyanmıştı, antrasitti. Biz de yine kendinden vernikli antrasitle devam edeceğiz. Şöyle bakalım akıllarda kalsın. Arkadaşlar ilk katın ardından ikinci katı da attık. Şimdi Cansu önleri, e, ön kapakları ikinci kattan önce bizim para yaptı. Şimdi onları tekrardan ikinci katına atıyor. Bakın ne kadar güzel oldu. Diğer tarafla aynı rengi sağlamış olduk. Şöyle ortadaki e, şunun içi kaldı. Oraya yapılacak. Şunun etraflarını yaptık ki rahatça dolaşabilelim. Şu dolabı da geçen yıl yapmıştık. Bunun arkasındaki bölüm kaldı. Şuralar ikinci katları yapılıyor. Şurayı boşalttık. Ee, hani dönüşebilmek için parça parça yapıyoruz. Yine dükkanın dışını e, bakın ilk katını attım doğramaların. Misler gibi oldu. Şöyle bir bütünlük sağlandı. Şöyle karşıya geçeyim. Burası e, Nişantaşı e, Salt Bee Burger. Şurası e, Nusret Bey'in <laughs> dükkanı. Oradan girdiğinizde e, Nişantaşı'nda hemen e, Craftworks olarak e, Onla Hat. Hem şapkalar var hem çok güzel cam aksesuarlar var. E, böyle hediyelik alabileceğiniz kişiye özel. Şöyle göstereyim size. Şöyle melekler falan var. Değişik figürler var. Camlar üflenerek yapılmış. Yani bu hediyelikler hepsi el yapımı olup hem de e, bir tane, yani bunu alıp hediye ettiğinizde sadece o kişide oluyor. Bir de çanta falan da satıyorlar burada kızlar. Şöyle göstereyim size. El yapımı çok şık, çok güzel çantalar var. Şu şekilde şunlardan da var. Yine şapkalar var. Şapkaları da göstereceğim size. Bakın karşıda. Buradan gelip bunları alabilirsiniz. Yılbaşı geliyor. Çok güzel hediyelikleri buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Şuranın ikinci katını yaptım. Buraya çünkü malzemeleri alacağız. Şöyle içten devam ediyorum. Arkadaşlar çok şükür şimdi bitirdik. Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Acele ettik. Bitirdik. Şöyle yakından çekeyim. İki kat dış kahverengileri boyadık. Bakın tam bir bütünlük oldu. Görüyor musunuz? Önceden bura koyu kahve, orası açık kahve, karşısı gri. Ee, hani ürünler detaylı görünmüyordu ama şu anda gayet güzel bir arka plan oldu. Tabii kızların işi çok, düzenleyecekler buraları ama Biz şöyle şu şunun için de görmüştünüz. Orada boyanmamıştı. Şöyle e, şunlar falan vardı, detaylar. Onları yaptık. İçten yine duvarları boyadık. Şöyle ufak tefek aksesuarlar da vardı ama dolaplar bakın kendinden vernikliyle gayet güzel bir şekilde oldu. Şu bankonun içini falan boyadık. Belki şu taraftan bir görüntü alabilirsem. Heh. Şöyle. Bakın e, tavan filan boyanacak. Şimdi geri kalan duvarlarda da bir yeniliğe gidecekler. Şurada böyle bir duvar var. Ee, onlar da yeniden açık renk boyanacak. Bir kontrast oluşacak. Ama gayet güzel oldu. Şu güzelim şapkaları göstermek istiyorum size. Bunları e, Gamze ile İpekçim elleriyle yapıyorlar. E, her biri kişiye özel yani. Elle yapılıyor. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ay, zaman olaydı da saçlarımı açaydım şöyle bir tanesiyle çekileydim. Neyse başka zaman artık geliriz. Böyle gelin burayı ziyaret edin arkadaşlar. Bizim bir projemiz daha bitti. Hadi bakalım. Vedalaşma zamanı. Vernikli boyanın güzelliği. Bakın bir günde dükkan boyadık, bitirdik. Hani sonradan verniğe falan gelmeyeceğiz. Her şeyiyle boyası verniği bitti. Yarın işbaşı.